Çok
Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün pes 13 Efsane Olun serimize devam edeceğiz. 4. bölümdeyiz. Geçen videoda sinir krizi geçirdim. Bir önceki videoda pardon. Kupadan elendik. Ligde devam ediyoruz. Ligde 3. 4. sıradayız. Şu an Ehrenhofstadt takımıyla oynayacağız. Yine forvetteyim. Gene pas atmayacaklar. Yani bu takımdan gidene kadar sinir krizleriyle geçireceğiz. Ha, Real Madrid, Barcelona falan onlar da oynasak çok mu iyi olacak? Çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum ama en azından onlar kendince gol atarlar. Galibiyet alırız diye düşünüyorum. Neyse, maça başlayalım.
Ben Hasan Mustan ve sevgili Ali Kerim Öner her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere maçın anlatımında yardımcı olmaya çalışacağız. Güzel bir 90 dakika bizleri bekliyor.
Herkese merhabalar.
Evet, Gaziantepspor Gençler Birliği mücadelesindeyiz.
Devam.
Baraj bozuldu, düdüğünü çaldı hakem.
Oyna.
İkinci sarıyı gördü. Çok ilginç pozisyon. Oyun devam ediyordu. Faulü görmedi sandık hakem ama şimdi durdurdu oyunu ve önceki pozisyon için sarı kart gösterdi.
Ya bir yürü git ya. Temiz müdahaleydi hoca ya.
İkinci sarı kart kaldı. Ortaladı. Leo. Çok uzaktan. Korner. Defans atağı bozdu ve şimdi bir köşe vuruşu kullanılacak. Leo. Uzaktan. Enfes şut, enfes kurtarış.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Uzaktan vuracağız çünkü şut gücümüz iyi.
Evet, şans da lazım tabii. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Pas istemişti, şimdi aldı.
Biraz daha genişletseler oyunu aslında daha iyi olur. Topu bir bölgede sıkıştırmanın manası yok.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Top kalecinin eldivenlerinde. Evet, ilk yarıda 15 dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler. Şimdi ortaladı. Topla ilerliyor. Pası aldı. Oyun alanını terk ediyor top. Taç kullanılacak. Faul.
Ya git. Yapma şöyle hareketleri ya.
Ceza sahasını ortaladı. Şöyle bir baktı kaleye. Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında. Ölçtü mesafeyi gözleriyle ve düdük geldi. Attı şutu kaleye. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
Büyük şanssızlık.
İleri oynadı. Leo.
Ya yukarıya doğru gidecektim ya.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Tehlike devam ediyor. Ceza sahasına yaptı ortayı. Bir kafa. İstediği vuruşu yapamadı.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Git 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 git.
Kanatta süratle ilerliyor.
Tamam.
Taç atışı yapılacak. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda.
Ya of.
İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Leo. Uzun bir pas. Topu havadan ileri göndermek istedi. Atak devam ediyor. Topla ilerliyor.
Köşe bayrağına doğru attı pası. Ortayı savunma karşıladı. Top çeyrek dairede, köşe vuruşu. Ortası içeriye doğru. Serbest vuruş kullanılacak.
Ya bir yürü git hoca ya. Yeter artık ya. Dokunmayak mı? O topu çalmaya çalışmayak mı ya? Aferin. Biriniz de pasa geçme.
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. İlk yarıda son 5 dakika kaldı ve beraberlik devam ediyor. Top yine dışarıda. Taç. Araya bir pas tehlike yaratır. Leo. Savunmadan döndü. Müthiş bir pas. Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler.
Nasıl offside ya?
Orta yapma düşüncesi.
Vur gitsin, vur vur vur.
Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Evet, ikinci yarı başladı. Gaziantepspor Gençler Birliği mücadelesindeyiz. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Savunma ofsayt taktiği yapmaya çalışıyor ama çok önde kuruyorlar çizgiyi. Böyle giderse bu tür pozisyonlar çoğalır.
Pas istemişti, şimdi aldı. Taç kullanılacak. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Orta şansı. Pası aldı.
Çok uzun bir top diğer kanada. Çok kolay kaybetti topu.
Ne çalıma gidiyorsun? O adamdan kurtarabilsen biraz daha koşup.
Faul yaptı. Serbest vuruş kullanılacak. Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu. Bir orta. Top o karambolde dışarı gitti, korner. Ortası ceza sahasına. Kanattan atak başlıyor. Vurdu kafayı. Pozisyondan sonuç çıkmadı. İkinci yarıda 15 dakikalık bir bölüm geride kaldı. Orta kale önüne. Leo.
Ver dibindeki adama. Ne olur yani versen. Ha? Bot ne olur yani dibindeki adama versen. Biraz zekan ol söyle bir.
Pası durdurdu.
Yani atman için ne yapmam lazım? Söyle. Bot. Şu pasları atman için ne yapmam lazım? Dibine kadar mı gelmem lazım? Dibine kadar geldiğimde de atmıyorsun.
Ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Offside yok, kaleye baktı. Leo pasın geçmesine izin vermedi. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Gol pozisyonu. Önemli bir şanstı ama kaçtı.
Topla birlikte süratli. Topu aldı.
Hayda lan.
Kestiler.
Attığınız pası bile doğru yere atamıyorum.
Titiz müdahale, top hedefe gitmiyor.
Hoca.
Karşı atak şansı.
Ha, buna ver faali.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Leo. Evet, maçın normal süresinin bitmesine 5 dakikalık bir zaman kaldı. Tabi uzatma dakikaları da olacak. Henüz gol yok ancak kalan sürede her şey olabilir. Ara pası.
Ha? Oraya uzun pas atabiliyorum madem bana niye uzun pas atmıyorsun?
Atak devam ediyor. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Pas için boşluk arıyor.
Ha?
Gol pozisyonunda.
Vur.
Kaleye.
Ha?
Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Bu gol ilaç gibi oldu diyebiliriz. Harika bir takım oyunu örneği sergiledi.
Bana pas atman şu golü atın da.
Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. Bu gol maçın seyrini değiştirebilir mi? Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Maç bitti.
90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Maçın son saniyelerinde bomba etkisi yaratacak bir gol. Herkes maç bitti derken çıktı ve attı golü. Bitti mi? Evet. Canlı yayınımızı burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler.
Bir sonraki maça geçiyoruz.
Sizlere
Diğer maçımız Al Ancendorf ile gene forvetteyiz. Başka çare yok zaten. Forvette almaktan başka çareler yok. Devam ediyoruz. Çıktık geri.
Evet, canlı yayınımız başlıyor. Sevgili Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında birlikte görev alacağız. Tüm futbol severlere, ekranları başındaki izleyicilerimize merhabalar.
Herkese merhabalar.
Sevgili seyirciler, Trabzonspor Gençler Birliği mücadelesindeyiz. Top kaybı. Kanada doğru. Faul olması lazım. Evet, faul. Şöyle bir göz attı içeriye. Ortası içeriye doğru. Bir kafa. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Nasıl vurmuşum ben ona ya?
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tamam, kapadım. Karşılaşmanın önemli anlarını, tartışmalı pozisyonlarını ve gollerini türkçespiker.com adresinde maçtan hemen sonra izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Yapma şunu, yapma.
Söktü aldı topu. Top çizgiyi geçiyor, taç. Hızlı bir atak, ileri attı topu. Sert bir kafa. Ceza sahasına girmeden yaptı ortaya ancak son vuruş olmadı. Leo. Araya girdi, kesti pası. İlk yarıda 15 dakika geçti. Etrafına bakıyor. Top oyun alanının dışında.
Nasıl taca atabildiniz ya onu?
Atak devam ediyor. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda.
Ya yanına geçerken istiyorum. Atsan ölün mü ya? 2 saattir istiyorum.
İkili mücadele faulle bitti. Tehlikeli nokta. Şimdi ortaladı. Leo. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Çizgi dışında top, taç. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Leo. Leo. Şimdi ortaladı. İleri oynadı. Pası aldı. Baktı içeri, orta şansı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Ya uf, o nasıl dönüş ya?
Araya girdi ve kazandı topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Sarkıtma bir pas arkaya. Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi.
Ya hoca
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
yok artık.
Orta! Attı şutu kaleye.
Kaleci.
Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor. Ortası ceza sahasına. Kaleye ve gol!
Yedik.
1-0 oldu skor. Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. İlk yarı sonucu 1-0'dı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi? Göreceğiz. Trabzonspor Gençler Birliği mücadelesindeyiz. Topla ilerliyor. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Oyun durdu. Offside. Leo kaybetti topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Topla birlikte süratli. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse ortaya geldik değerli izleyiciler. Atak devam ediyor.
Ah, buna faul ver hoca. Tamam mı?
Pas isabetsiz. Topla ilerliyor.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi.
Hayda.
Leo. Bir kafa. Attı şutu ve gol!
Benim karakter de yamuldu. Benim karakter de yamuldu.
Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Pas başarılı değil.
Nereye atıyorsun yani? Sen nereye geliyorsun ya?
Pas aldı. Orta pozisyonu. Ortası içeriye. Güzel gördü ortayı. Güzel bir çıkış yaptı ve topu.
At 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 at, çabuk at at at. Ha?
Leo. Müdahale sonunda top taca çıkıyor.
Tam istediğim gibi olmadı ama.
Savunma biraz nefeslendi. Attı şutu.
Ya şu pas isterken pas atmaya FIFA da aynı, şey de aynı ya.
Diyor değerli izleyiciler. Leo. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Bana da faul gibi geldi hocam ama hakeme göre faul değilmiş. Hayatımıza kayıyorlar. Biz dokununca faul.
Vuruş şiddetini ayarlayamadı ve top dışarıda. Karşı atak şansı. Ceza sahasında. Gol pozisyonunda.
Bak hayatımıza kayıyorlar. Orada dengemi çalmıyor, şey yapmıyorum.
Top kale sahasına. Gole çok çok yaklaştı ancak olmadı. Fakat kaybetti topu.
İndir.
İleri oynadı. Leo.
Kademe yerleşti.
Ya ne yapıyorsun karakter ya?
Hadi.
İşte düdük geldi.
Ve maç bitti.
90 dakika sona erdi değerli izleyiciler.
2-0 yenildik.
Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler.
Bu videodan da bu kadarlık olsun.
Ben
Başka bir efsane olun videosunda görüşmek üzere.
ve yorumcu koltuğunda sevgili Ali Kerim Öner sizlere maç boyunca
Hoşça kalın.